Ben ve benim gibi düşünen bakan arkadaşlarımızla beraber yoğun bir mücadele verdik içeride. Çok yoğun bir mücadele verdik. Doğruların mücadelesini verdik. Ama o mücadelede başarılı olamadık. O içerideki mücadelede.
Seçimi kazanalım ama arkasından Türkiye'yi mi kaybedelim? Yani Türkiye'yi mi kaybetmek istiyorsun? Türkiye kaybedecek. Türkiye'yi kaybedecek.
Ama partinin isminin AK olması yetmiyor dedi Babacan. Yolsuzlukla mücadele konusunda öz eleştiri yaptı. Babacan'a göre yapılması gerekenlerden biri siyasi etik yasasının çıkarılması. Seçilmişlerin, belediye başkanlarının ve milletvekillerinin bu yasaya uyması. Yani şeffaflık ve yolsuzlukla mücadele. Cumhurbaşkanı itiraz etti ve düzenleme rafa kalktı. Babacan 1 Kasım sonrasında raftan indirilmesi gerektiğini söyledi. AK Parti'nin geleceği için dedi.
2003 yılından bu yana vatandaşlarımıza sağlık hizmetlerimizden memnun musunuz, eğitimden memnun musunuz şeklinde sorular sorarak memnuniyetini ölçüyoruz. Burada en hızlı düşüşün yargı hizmetleri olduğunu görüyoruz diye konuştu.
Hukuki güvenlikle ilgili konularında ciddi sorunlarımız var. Bu sorunlar üstelik bu son 12 yıl içerisinde azalmadı, çoğaldı. Vatandaşlarımızın kamu hizmetlerinden, devletin hizmetlerinden memnuniyet anketlerine baktığımızda adalet hizmetlerinden olan memnuniyetin son 12 yılda düştüğünü görüyoruz.
Babacan'dan son günlerde yaşanan yargı olaylarına dair bir itiraf geldi. Babacan Türk itibar kaybettiğini de söyledi.
Yargı sistemimiz içinde hala büyük bir çoğunlukta pırıl pırıl çok güvenebileceğimiz savcılarımız, hakimlerimiz görev yapıyor olsa da yani belli sayıda hakimimizin ve savcımızın etki altında olması ve adeta talimatla iş yapabilecek oluşu başlı başına ülkemiz için çok büyük bir risk. Önünüze gelen her konuda evrensel hukuk, anayasa, yasalar ve hür vicdanınız neyi diyorsa onu yapacaksınız. Başka hiçbir şeye bakmayacaksınız.
Yapılıyor mu şu anda Sayın Bakanım? Şu an yapılıyor mu Türkiye'de bu?
Türkiye'de belki bunu yapan hakimlerimiz, savcılarımız var ama maalesef etki altında çalışanlar da var. Bunu da böyle yakın tarihimizde maalesef özellikle son birkaç yılda şöyle olanlara baktığımızda bunu gerçekten görüyoruz ve çok çok üzülüyoruz. Türkiye kaybedecek. Türkiye'yi kaybedecek. Bu yanlışlar devam ederse, bu sıkıntılar devam ederse Allah korusun yerimizde saymayı bırakın geriye dönüş bile söz konusu olabilir. Biz şu anda %3 büyüyoruz. Bizim hakkımız %3 değil, çok daha yüksek büyüme oranlarına ulaşmamız lazım. Bu da mümkün. Bunu gerçekleştirdik. Reform yaptığımız dönemlerde, güvenin oluştuğu dönemlerde çok daha yüksek büyüme oranlarını yakaladık. Ama güven ortamının örselendiği dönemlerde de ekonomik performansımız da düştü.
Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ın inşaatı değil sanayi ve üretimi desteklemeliyiz açıklamaları Babacan'la pek çok inşaatçıyı karşı karşıya getirdi.
İnşaatın herhangi bir desteği yok. İnşaat sektörünün bir teşviği yok. İnşaat sektörünün devlet tarafından bir destek açısından herhangi bir aldığı bir katkı yok. O bakımdan inşaat sektörünün bence devam etmesi gerekir.
Aralık sürecinden sonra ilk kez basının karşısına çıkan Ağaoğlu Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Ali Ağaoğlu, Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ın sanayi üretimi artırmalıyız ve dikey değil yatay mimariye önem vermeliyiz açıklamalarına sert yanıt verdi.
Sen bugüne kadar inşaata ne destek verdin ki? İnşaat kendi kaynağını kendi yaratan bir sektördür.
Bugün AK Parti eğer 12 senelik, 13 senelik iktidarında bir başarı elde ettiyse ki başarılı ben buluyorum. Bunda inşaatın büyük payı var.
İki hafta önceki açıklamalarımız özellikle inşaat sektörü açısından biraz konuşuldu, tartışıldı. İnşaat sektörü de bizim desteklediğimiz çok önemli bir sektörümüzdür. Hatta gelişmiş ülkelerde dahi şöyle baktığınızda ortalama milli gelirin %8'i inşaat sektöründen gelir. Ama inşaat sektörünün kendi kuralları içerisinde düzgün bir düzenleme ve denetleme içerisinde çalışması var. Bir de çok kısa vadeli böyle küçük kalem oynatmalarla oluşan ölçüsüz rantlar var. O ölçüsüz rantların oluşmasıyla ilgili bizim eleştirilerimiz var. O ölçüsüz rantların daha kontrollü, fırsat eşitliğine dayanan ve şeffaf bir şekilde yönetilmesi gerekiyor ki hangi sektöre yatırım yapayım dediğinde insanlarımız, yatırımcılarımız sektörler arasındaki kararlarını daha saatli bir şekilde verebilsinler. Aksi halde çok kolay ve böyle bir gecede bir kalem değişikliğiyle, bir mevzuat değişikliğiyle sağlanan rantların söz konusu olduğu bir alan varken ister istemez sanayi gibi böyle uzun vadeli, gerçekten çok emek isteyen, ciddi fedakarlık isteyen bir sektöre ister istemez ilgi düşebiliyor. Bunu yeniden bir dengelememiz gerekiyor.
Ali Babacan, rant vergisiyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. İsim vermeden AKP hükümetinin imar politikalarını eleştirdi.
Şu var ki kurulu düzenden istifade edenler bu düzen bozulmasın diye de çaba gösteriyor.
Halk olarak düşünürsek almalıyız gibi.
Doğru, bu tür görüşler de gündeme geldi ama biz de arkadaşlarımıza açıkça söyledik. Yani seçimi kazanalım ama arkasından Türkiye'yi mi kaybedelim? Yani Türkiye'yi mi kaybetmek istiyorsunuz? Yani biz o zaman seçimi kazanmışız, ne işe yarar? Seçimi kazanırız ama ölçüsüz ekonomi politikaları, ölçüsüz harcama ekonomiyi gelip vuracak. Ekonomiyi gelip vurduktan sonra biz Türkiye'yi kaybettikten sonra zaten siyasi istikrarın sürmesi mümkün değil. Yani çıkabilecek ekonomik kriz AK Parti'yi götürebilir. Yani bazıları diyor ki ya önce bir seçimi kazanalım da ondan sonra düşünürüz.
Evet, ben de onu sordum zaten.
Ondan sonrası zaten AK Parti'yi tekrar götürebilir. Ekonomik istikrar, bu %3 büyümeler falan. Öyle çantada keklik değil, cepte hazır değil, Allah korusun. Yanlış politikalarla bir anda ters yüz olabilir. Bir anda zemin kayıp gidebilir. Çok çok dikkat etmesi gereken bir ortam.
IMF'e borcu yok, sıfırlandı. Bitti bu iş.
Var dedi. Erdoğan'ın aksine yurt dışından kredi alındığını söyledi.
Zaten cari açığımız varken yurt dışından kredi alıp o yurt dışından gelen krediyle daha lüks mekanlara ulaşma gibi bir trend varsa buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu çünkü Türkiye'yi iyi bir noktaya götürmeyebilir. Şu anda biliyorsunuz cari açığımız var.
Cari açığın dış borçla finanse edildiğini vurguladı.
Cari açığı olmak demek hala yurt dışından kredi almak durumunda olmak demek. Son bir yıldır kredilerin kompozisyonunu değiştirecek makro ihtiyati tedbirler aldık ve toplam kredi hacmindeki büyümeyi %35'ten indirdik %17'ye 18'e. Ama kompozisyona baktığınızda ticari kredilerde ortalama %21-22 görüyorsunuz. KOBİ'lerde %25 bir kredi artışı görüyorsunuz son bir yılda dahi. Fakat tüketici kredilerinde de %10 mertebesinde bir büyüme var. Hele kredi kartlarında büyüme sıfır gibi.
Sıfır, hatta eksi gibi.
Sıfır gibi. Kredi kartları borcu büyümedi vatandaşımızın. Yani zamanda aldığımız tedbirlerle bunları kontrol edebildik. Tabii bu her bir tedbir kolay da olmadı. Kendi döneminde de gürültüler de oluşturdu. Yani bir sürü tartışmalar da yaşadık. Yok iç tüketim mi, üretim miydi, şöyleydi. Oradaki zayıflık bir finans krizi olarak gelir öyle bir vurur ki işte 2001'in Türkiye'si. Bir yılda, sadece tek bir yılda milli gelirimizin %30'unu kaybettik.
Sürdüremezsiniz. Önce üreteceksiniz, üretebildiğiniz kadar tüketeceksiniz. Yatırım yapacaksınız, ihracat yapacaksınız, değer katacaksınız. Ondan sonra o ürettiğiniz değer kadar dönüp refah seviyesini artıracaksınız. Yani kısa vadeli suni refah artışları daha sonraki dönemlerde ülkeleri geliyor çok kötü vuruyor. İşte krediyle tamamen borçlanmaya dayanan bir iç tüketim açıkçası suni bir refahtır. Daha henüz hak edilmeyen bir refahtır. Ve biz diyoruz ki önce bir hak edelim, ondan sonra o refah seviyesine ulaşalım. Uzun vadeye bakmak aynı zamanda değerli arkadaşlar nesiller arası bir adaleti de getiriyor. Çünkü bugün tüketirseniz yarın çocuklarınızın, torunlarınızın Türkiye'sinden bunu çıkarmış olacaksınız. Çünkü bugün tüketiyorsunuz, borçlanıyorsunuz, yarın çocuklar, torunlar bunu ödüyor. Bizim petrolümüz yok, doğalgazımız yok, doğal kaynaklar konusunda maalesef böyle ekonomimizi alıp götürecek bir zenginliğimiz yok. Bizim tek zenginliğimiz güven ve istikrar. Eğer bu güven ve istikrarı korursak ve güçlendirirsek ekonomimiz büyüyecek. Güven ve istikrar dediğimizde de hukuk güvenliği en önemli unsurlardan bir tanesi. Yerli olsun, uluslararası olsun. Bir yatırımcı, ben Türk hukuk sistemine güveniyorum. Türk yargı sistemine güveniyorum. Bir problem çıktığında ben mahkemelere başvururum ve mahkemeler hızlı ve adil karar alır. Bu kanaati biz oluşturamazsak 25 bin dolarlık milli gelir sadece bir hayal olarak kalır orada. Dışarıya mutlaka daha fazla ağırlık vermemiz gerekiyor. İhracat, ihracat, ihracat. Üretim, yatırım, yüksek katma değerli üretim, bunu dünyaya satmak, değer üretmek ve o ürettiğimiz değer kadar Türkiye'de refahı artırabilmek.
Artık bundan sonra bizim büyümemiz ne kadar yapısal reform o kadar büyüme. Öyle okumak lazım. Yani maliye politikalarıyla ya da para politikalarıyla büyüme kısa soluklu olur.
Ya buradan şunu anlıyorum.
Ve çok uzun süre soluğumuz da yetmez o yöntemle büyüme.
Yapısal reform bir sistemin daha verimli çalışabilmesi ve şoklara daha dayanıklı hale getirilebilmesi için o sistemin yeniden yapılandırılması olarak tanımlanabilir. Bunun için de başlıca ekonomik reformlar büyümenin ithalata bağımlı yapıdan kurtarılması, bütçe gelirlerinin konjonktürel etkilerden mümkün olduğunca arındırılması, sosyal güvenlik ve sağlık reformunun yapılması, enerji faturasının azaltılması için gerekli tasarruf önlemlerinin alınması ve sektörel reformlardır. Bu noktada bankacılık reformundan reel sektöre yönelik reformlara kadar bir dizi düzenleme yapılması gerekiyor.
Artırabilmek.
Ama ben hep söylüyorum, büyüme deyince önemli olan bunun sürdürülebilirliği. Yoksa kısa vadede bazı atraksiyonlarla, bazı popülist hamlelerle kısa vadede belki daha yüksek büyüme oranı elde edebilirsiniz. Ama bu geçici olur. Böyle saman alevi gibi olur. Nasıl saman yakmaya çalıştığında birden parlar sonra geri söner ama sonunda da bir kül kalır. Biz öyle bir büyüme istemiyoruz. Sonunda kül bırakacak bir büyüme istemiyoruz. Biz sürdürülebilir, sıhhatli büyüme istiyoruz. Eğer büyümemizi artıracaksak bunun da yolu yapısal reformlardan geçecek diyoruz.
Konuşulan. Kimsenin dilinden düşürmediği. Bu yapısal reformlar, yapısal reformlar. Neymiş bu yapısal reformlar?
Ülkemizin ekonomisi kötüye gidecek. Endişelenmeli miyiz?
Birincisi şunu söyleyeyim size. Dolarla
Maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama
Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın sosyal medya hesabından istifa açıklaması yapması gündeme bomba gibi düştü. Sağlık sorunları nedeniyle istifa ettiğini duyuran Albayrak helallik istedi.
Berat Albayrak istifa ettiğini açıkladı. Neler söylemek istersiniz?
Çok doğru bir karar vermiş. Berat Albayrak istifa etti. Ne düşünüyorsunuz?
Bence harika oldu.
Ne mutlu bize. Türkiye'nin bir ekonomi bakanı dolardan bana ne der mi? Ben hiç dolara bakmıyorum der mi? Neyle alıyoruz biz bunları? Hepsi ithal bunların. Anlatabiliyor muyum? Ona bak, asgari ücret düzeyinde de fakirleşmiş sayılırız. Ekonomi bakanı eğer diyorsa ki ben dolara bakmıyorum, hiç durmasının gereği yok. Geçsin yani, hayırlısı olmuş.
Ülkeyi ne hale getirdiler?
And right now, we're joined by Deputy Prime Minister Ali Babacan.
Ali Babacan, you are the foreign minister.
Minister of Finance, and what else, Ali? That's all? And European Union affair.
Türkiye'nin bugünü ve geleceği için yeni bir çalışma başlatmak kaçınılmaz hale gelmiştir. Ben ve pek çok arkadaşım böyle bir çalışma için büyük ve tarihi bir sorumluluk hissettik.
Arasında ilk kez kameraların karşısındaydı Ali Babacan. Peş peşe gelen yeni parti sorularını tek cümlelik cevaplarla geçiştirdi.
AK Partili eski bakanlardan eski Başbakan Yardımcısı Ali Babacan bir süredir hazırlık aşamasındaydı. Partiyi resmen kurdu. Partinin kuruluş dilekçesi İçişleri Bakanlığı'na verildi. Kısaltması DEVA olarak belirlenen Demokrasi ve Atılım Partisi'nin
Türk milleti çalışkandır.
Allah yolunu açık etsin.
Kimi dedi sabah açtım öğlene kadar 3 liralık satış yaptım dedi. 3000 değil ha dedi. 3 lira.
Bunu ben kiramı ödeyeceğim, elektrikli ödeyeceğim, kendi karnımı.
Çok teşekkür ediyorum. Biz hep beraber bu ülkenin umuduyuz değerli arkadaşlar. Ama doğru olmanın ve haklı olmanın verdiği güç bütün bunlardan daha üstündür. İnşallah bunu hep beraber Deva Partisi olarak göreceğiz, yaşayacağız.
Deva geliyor, sefa geliyor.